Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, ben gayrimenkul danışmanınız Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, Gönen'e 15 kilometre mesafede çok şirin bir köy, yeşillikler içerisinde köyün kenarında 1651 metrekare arsanın tanıtılması için ekran karşısındayız. Değerli izleyiciler, lokasyonu tanıtalım. Sarıköy'e 4, Gönen'e 15 kilometre mesafedeyiz. Köyün hemen kenarındayız. Köyün nüfusu 100-120 kadar değerli izleyiciler. Çiftçilikle geçinen, dışarıdan gelen insanları kabul edebilen, çok evcimen, çok uyumlu insanlar diyebiliriz. Değerli izleyiciler, köyün kenarındayız. Birazdan size benim cephemde olan arsayı, 1651 metrekare arsayı tanıtacağım. Hemen yan parselimizde bir konteyner, tiny house tarzında proje yapılmış, ev konulmuş. O yüzden bu açıdan sunuma başladım. Daha önceden buranın çekimini yapmıştık. Yatırımcımız aldı. Tekrar çekimi yenilemek amacıyla bu tanıtımı yapıyorum. Değerli izleyiciler, ada parsel numarası soran kişiler için Balıkesir Gönen Gergeç Mahallesi 320 parsel değerli izleyiciler. 1651 metrekare içerisine projeli evinizi yapıp hobilerinizi gerçekleştirebileceğiniz, altyapısı olan, elektrik, su, ulaşım sorunu olmayan, Ana asfalt yola metre mesafede köy iç yolunun üzerinde bu şirin köyümüzdeki yerimizi hep beraber tanıyalım. Evet, abimizden hemen kameramı aldım. Bakın, yeni yapılaşmalar, yeni projeler yine yapılıyor. Hemen yan tarafımız mahallemizin son kısmı. Değerli izleyiciler, hemen komşumuz burası. Bakın, konteyner tarzında bir tin house koymuş. Şehir şebeke suyu üzerinde. Elektriği hemen direkten almış. Şu anda daha şantiye görünümünde. Kapılar yan tarafta devam ediyor. Dışarıdaki çevre duvarını yapacak belli. Devam ediyorum sevgili izleyiciler. Buradaki yapıyla aramızda sevgili izleyiciler bir parsel mesafedeyiz. Yola cephemiz 20 metre kadar cephemiz var değerli izleyiciler. Burası bizim köy iç yolumuz. Evet. Köy iç yolundan bakın, yeşillikler içerisinde yürüyorum. Size arsamızın önüne kadar elektrik bağlantısı olan arabamızla geldik. Bakın, arsamızın önünde durduk. Yerimiz sevgili izleyiciler, bu ağacın buradan başlıyor. Sınırımız burası. Ve değerli izleyiciler, bu yan yola kadar olan cephesi olan yer bizim arsamız. Değerli izleyiciler, bu büyük ağaçların oradan başlıyor ve bu görmüş olduğunuz tarla yoluna kadar olan yer bizim sınırımız. Burası değerli izleyiciler bizim arsamızın sınırları. Yatırımcımız aldı. Burası çok verimli topraklar değerli izleyiciler. O yüzden içerisi böğürtlemlerle ve yabani otlarla bürüdü. Bu sebepten dolayı arsamızın her yerini gezemiyoruz değerli izleyiciler. Komşumuz patlıcan ekmiş. Tarlasının yanında bizim arsamızı kullanıyor. Herhangi bir sorunumuz yok. Burası bizim arsamızın içi değerli izleyiciler. Arsamızın sınırı değerli izleyiciler. Elimle gösteriyorum. Bakın şuradan başlıyor. Bu şekilde. Bu yüksekliğin hemen kenarından başlıyor değerli izleyiciler. Drone görüntüleriyle de göstereceğim. Bu şekilde geliyor. Çapraz. Şöyle değerli izleyicilerim. Buraya kadar bizim tarlamızın sınırı.
Düzeltiyorum. Arsamızın sınırı. Evet sevgili izleyiciler, bakın şu büyük ağacın oradan başlıyor. Çaprazlama bu şekilde geliyor. Bu şekilde de o yola kadar olan yer bizim arsamızın sınırı. Bakın komşumuz patlıcanlarını ekmiş değerli izleyiciler. Üretip aynı zamanda bunları pazarda satıyor kendisi. Gördüğünüz gibi bakın çok verimli topraklara sahip bir yer burası. Bahçenizde neyi dikerseniz, neyi ekerseniz o olur sevgili izleyiciler. Bu ceviz ağacı bizim bahçemizin sınırında bulunmakta. Evet sevgili izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, bakın yan taraftaki komşumuzla muhabbet etmek için geldik. Bakın biberlerini görüyorsunuz. Size tanıtmış olduğumuz yer aracın olduğu yer değerli izleyiciler. Bakın yine İstanbul'dan bir yatırımcımız almış. 7 dönüm yer. Bakın yüksekten aşağıyı görecek şekilde hem de hayvancılık yapmak amacıyla böyle bir ev yapmış. Geniş bir verandası olan ev. Güle güle kullanmayı Allah nasip etsin. Evet sevgili izleyiciler, yan komşumuzun oradan bahçemize doğru geçiyoruz. Bakın hemen yine yan parselde armut ağacı görüyorsunuz. Hiç bakılmamasına rağmen ne kadar verimli, üzerinden dökülüyor. Şimdi hemen komşumuzun parselinden arsamızın içerisine girdik ve size değerli izleyiciler kapanış konuşmasını yapmadan önce arsamızın içerisine geçip durumumuzu gösterelim. Sevgili izleyiciler, yerimiz oradan başlıyor dedik. Şuraya kadar geliyor. Buradan da şu büyük ağaçlara kadar arka cephemizi oluşturuyor. Yan yoldan da köy iç yoluna kadar uzanan cephemiz var. Ön cephemiz ise köy iç yolu değerli izleyiciler. Buranın bu şekilde olmasının sebebi içerinin kullanılmamasından kaynaklı. Buranın özel durumu sevgili izleyiciler, parseli verdik. Plansız alanlar yönetmeliğine göre burası cins değişikliği yapıldığı takdirde arsa vasfına dönüştürebilirsiniz. Fakat projelendirip cins değişikliği yapmadan da ne yapabilirsiniz? Evinizi yapabilirsiniz değerli izleyiciler. Bazı yatırımcılar veya alıcı kişiler buranın parsel bilgisini sorduklarında tapuda tarla görünmesinden dolayı bir sorun olduğunu zannediyorlar. Burası imarlı alandır. Değerli izleyiciler, herhangi bir yapı yapmada sorun yoktur.
Evet sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi plansız alanlar yönetmeliğine göre burası tarla vasfında gözükmesine rağmen içerisine proje yapıp evinizi yapabilirsiniz. Ya da ben arsaya dönüştürüp arsa vasfında yatırım amaçlı uzun vadeli düşünüyorum veya yatırım amaçlı arsa niteliğinde olmasını istiyorum, cins değişikliğine gitmek istiyorum derseniz aplikasyon çalışması yaptırıp kadastrodan müracaat edip buranın cinsini değiştirip arsa vasfına da dönüştürebilirsiniz. Evet, kapanış konuşmasını yapmadan önce irtibat numaram 0505 350 55 93. Değerli izleyiciler, lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.